Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, trafiği rahatlatmak amacıyla Doğu Çevre Yolu Projesi üzerine de çalıştıklarını ifade etti.
Tabii benim daha çok iyi bildiğim e, karayolları tarafından birkaç veriyi de sizlere paylaşayım. E, yüz yirmi kilometre bölünmüş yol varmış, üç yüz on üç kilometreye çıkardık. Bu bitümlü sıcak karışım kaplamalı asfaltı üç yüz seksen üç kilometreye. Tek platformlu yolları neredeyse tamamını elden geçirdik. beş yüz kilometreye yaklaştırmışız onu. Mesela köprü üç bin yedi yüz metre köprü varmış, on yedi bin iki yüz metre olmuş. Tünel altı yüz metrelik bir tünel varmış, o da iki nokta dokuz kilometre oldu. Peki bunları yaparak neyi sağladık? Biz Samsun'un esasında merkeze Samsun'u koyarsak Ankara bölünmüş yolunu bitirdik. Yani Ankara'nın bölünmüş yolu bitirmesi iki bin dokuz yılının e, Havza'yla e, Merzifon arasında açılışını yapmıştık. Cumhurbaşkanımız Başbakan katılmış, başbakan olarak Ankara yolumuzu bitirdik. Esasında Ankara yolu bizi bütün Türkiye'ye bağlayan yollardan bir tanesidir. Sonra yine Sarp'a kadar giden Karadeniz sahil yolunu bitirdik. Yine batıya doğru açılan, öncelikle Samsun'a kadar giden, e, Sinop'a kadar giden Samsun-Sinop bölünmüş yolunu bitirdik ki mühendislik anlamında gerçekten bir mühendislik imzasının olduğu e, projeyi hayata geçirdik. Onun haricinde de e, yine e, çalışması devam eden bazı yollarımız var. Birçok il e, yolunu, mesela Samsun çevre yolunu bitirdik. Artık o Samsun çevre yolunu çevre yolu olarak da nitelendirmiyoruz. Bir taraftan da şehrin içerisinde kaldı. Onu bitirmiş olduk. Devam eden çalışmalarımız var. Yeşilkent Kavşağı, Şehir Hastanesi bağlantı yolu, Ayvacık yolu, e, yine Ladik Taşova yolu, Vezirköprü yolu. Hani orada da epey zamandır uğraştığımız, başladığımız, devam eden bir yol. Onun haricinde de mevcut yoldaki B S K onarımlarını e, çalışıyoruz. Şehrimizin başka karayolu ihtiyacı anlamında ne var? Karayolu ihtiyacı anlamında bir kere Batı Çevre Yolu'nu bitirdik. Yatırım programını aldık. Yaklaşık on altı buçuk kilometredir. Onun e, hani bu sene yapabilir miyiz? Biraz bu tasarruf tedbirlerinden dolayı büyük bir proje. Tasarruf tedbirlerinden dolayı onu sorguluyoruz. E, Cumhurbaşkanımızla istişare ediyoruz. Hani bu senenin sonuna yapabilirsek ne ala, yapamasak önümüzdeki sene içerisinde inşallah ihalesini yapmayı planlıyoruz. Yine artık e, biz e, doğu tarafını nispeten rahatlatmıştık. Canik bölgesindeki üst geçitlerle, Kirazlık bölgesindeki üst geçitlerle rahatlatmıştık. Ama ben trafik sayılarına bakıyorum. Orada da artık kapasite belli bir noktaya gelmiş durumda. Dolayısıyla bir doğu çevre yolu e, projemiz var. Onda da proje çalışmalarını aşağı yukarı hani bir aşamaya getirdik. Nihai kararını verip onu da Batı Çevre Yolu gibi bir e, Belediyemizle işbirliği halinde bir takvim içerisinde hayata geçirmemiz gerekir diye düşünüyoruz.